Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün özellikle Fransa'da ve Almanya'da çok meşhur olan bir pasta tarifi vermek istiyorum. Almancası Käsekuchen, Fransızcası tarte au fromage. Yani bir nevi cheesecake'e benzeyen bir pasta. Ama cheesecake'ten daha hafif oluyor yerken. Çok lezzetli bir pasta. Eğer malzemelerini bulabilme imkanınız varsa kesinlikle denemelisiniz. Ama benim saydığım malzemelere alternatif olarak Türkiye'de bulunabilecek malzemeleri de söyleyeceğim birazdan. Şimdi ilk önce alt tabanının hamurunu yapacağız. Çünkü cheesecake'e nazaran bunun alt tabanı bisküviden oluşmuyor. Hamur yapmamız gerekiyor. Şimdi yoğurma kabıma bir adet yumurtayı kırdım bütün halde. Bir paket vanilyamı ekliyorum. iki yemek kaşığı şeker. yüz yirmi beş gram yumuşak tereyağı. Bunları şimdi biraz bir böyle karıştırıyorum. Tereyağımız kesinlikle eritilmiş olmasın. Çok soğuk da olmasın. Hani yumuşak oda ısısında olması önemli. İsteyenler margarin de kullanabilir ama ben margarin evime hiç sokmuyorum açıkçası. Tercih tamamen sizin. Bu şekilde güzelce ezdikten sonra yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Bu kadar yeterli. Ve ilk olarak bir bardak unumu ekliyorum. Ele yapışmayan bir hamur elde etmem lazım. Hamurum oldu. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur ve ele yapışmıyor. Toplandı artık bu şekilde. Şimdi yirmi altı santimlik bir tepsimi alıyorum. Dilerseniz kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz. Elimle bu şekilde ilk olarak alt tabanını yayıyorum güzelce. Ve daha sonra şu kenarları elimle bastırarak kaldırıyorum. Evet, kalıbım hazır artık. Şimdi krema kısmını yapacağız.
Şimdi kremasını hazırlamak için altı adet yumurtaya ihtiyacımız var. Sarısını ve beyazını ayırdım. Bir su bardağına yakın şeker. Şeker tabi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben yaklaşık bir parmak eksik koyuyorum şekeri. Bir paket puding. Şunu da belirtmek istiyorum Türkiye'deki arkadaşlar için. Avrupa'daki pudingler şekersiz olduğu için siz Türkiye'deki pudinglere göre şeker miktarını ayarlayın. Çünkü onlar zaten şekerli oluyor. iki yüz elli gram mascarpone kullanacağım. Özellikle Avrupa'daki arkadaşlar bu verdiğim malzemeleri kullansın. Türkiye'deki arkadaşlar için alternatif olarak labne peyniri kullanabilirsiniz, iki yüz elli gram. Ve yedi yüz elli gram fromage blanc, yani quark. Eğer quark bulamazsanız Türkiye'deki arkadaşlar, çünkü sanırım var artık Türkiye'de de, bunun yerine suzme yoğurt kullanabilirsiniz. Bir isteğe bağlı bir adet limonun kabuğunu rendeleyeceğim. Fırınımı da açtım, yüz altmış dereceye ısınıyor şu an. Şimdi yapılışına ilk önce yumurta beyazlarımı köpürene kadar kar haline getireceğim. Yumurta beyazları hazır, böyle kar haline gelmesi lazım. Yumurta sarılarıma şekerimi ilave ediyorum. Biraz çırpıyorum. Bu esnada mascarpone ve fromage blanc yani quark'ı ekliyorum. Başta da dediğim gibi Türkiye'de sanırım mascarpone tarzı ürünler biraz pahalı, maliyetli. O yüzden alternatif olarak labne peyniri kullanabilirsiniz. Bir adet limonun kabuğunu rendeliyorum biraz. Bu tamamen isteğe bağlı. Ve bir paket pudingimi ekliyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde çırpıyorum bunları. Artık bu esnada mikserde işimiz bitti. Yumurta beyazlarımı ekliyorum bu karışıma.
Ve alttan yukarıya dikkatli bir şekilde yumurtaların beyazını çok söndürmeden karıştırıyorum. Aynı pandispanya yapar gibi aslında. Kremam da hazır artık. Hazırlamış olduğum hamuruma döküyorum kremamı. Ve şimdi yüz altmış derece önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Ve yaklaşık en az bir saat pişiriyorum. Pastam tam bir saattir fırındaydı. Gördüğünüz gibi üzeri çok güzel kızarmış, kabardı da. Ama merak etmeyin, bu böyle kalmayacak. Çünkü soğuyunca böyle ortası çökecek. Bu gayet normal. Ve şu an ellerseniz, şimdi göstereyim. Sallanması gayet de normal. Böyle ortası sulu gibi kalıyor. Panik yapmayın. Soğudukça kendini çekecektir. Gördüğünüz gibi sallayınca ortası sulu gibi biraz. Dediğim gibi bu normal. Soğudukça kendini çekecek. Şimdi soğumaya alıyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra, yani yaklaşık on dakika sonra böyle bir telin üzerine ters çeviriyorum. Böylelikle soğuyunca üzeri dümdüz bir şekil alacak. Bu şekilde artık soğumaya alıyorum. Bu şekilde tamamen soğumaya aldım pastamı. Servis tabağıma aktarıyorum artık. Ve bu şekilde buzdolabında bir gece en az bekletiyorum. Ama eğer aynı gün yapacaksanız yine de sizlere tavsiyem en az, yani en az dört saat buzdolabında beklemesi lazım ki kendini güzelce çeksin. Ama dediğim gibi sizlere tavsiyem akşamdan yapmanız. Çevirmemizin özelliği gördüğünüz gibi üzeri dümdüz oldu. Ve artık elleyince Bayağı katılaşmış. Ama tamamen katılaşması için buzdolabında beklemesi gerekli. Bunu ben misafirlerim için yaptım. O yüzden dilimlenmiş halini bilmiyorum, paylaşabilir miyim? Onu şimdilik bilemiyorum dediğim gibi. Çünkü şimdi buzdolabına kaldıracağım. O yüzden şimdiden sizlerle vedalaşayım. Eğer fırsat bulursam sessiz bir şekilde dilimlenmiş halini paylaşmaya çalışacağım yine de. Umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.